Şimdi siz güzel çalıp söylersiniz. Bugün sürpriz oldu. Sazınız yanınızda yok.
Sazım yok. Saz olmayınca da
Sazın olmayınca da
Söz
<laughs>
şöyle bir dörtlük de olsa söyleyemez misin?
söz ne istiyorsunuz mesela?
Evet Abdurrahman Bey ne söylesin arkadaşım?
Artık o pazarcık güzelliğini isteyemem ama ne söylerse ona da razı.
Pazarcık deyince mihriban denir.
Mihriban, mihriban olur. Ya da gönlüne bırakalım.
Size
Çünkü sürpriz bir şekilde
İşte yani.
hemşerimiz
geliştiği için ne?
Şimdi hanım böyle konuyu şey yapacağız.
Tabii gönlünden ne akıyorsa onu isteyelim yani.
Ya da merik mi diyeyim?
o zaman değerli ozanımız Mahsuni Şerif'ten, rahmetliden bir kısa bir şey yapayım.
Evet.
Tabi bağlama olsa daha güzel olurdu.
Tabii.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Yeterli mi?
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Eyvallah.